Evet.
Herkese selam sevgili dostlar. Almanya otobanlarından size kısa bir video yapmak istedim. Bu yol A6 Mannheim-Stuttgart yolu. Şu anda biz Heilbronn tarafına yaklaşmak üzereyiz. Heilbronn'dan A81'e sağa döneceğiz. İstikamet Stuttgart'a. Bu sabah şeye baktığım zaman Google haritalara bu yolda felaket bir kırmızılık vardı, tıkanıklık vardı ama tekrar baktım yola çıkmadan o kırmızılık gitmişti. O trafik dağılmıştı. Kaza mı oldu, ne oldu bilemiyorum artık. Hatta o saatte çıksaydım yolu değiştirecektim. O trafiğin başladığı yerden yan yola sapacaktım. İşte Google haritalarında böyle bir iyiliği var sevgili dostlar. Önünüzdeki istikamet güzergah tıkalı olduğu zaman sizi yan yola teşvik ediyor. Evet, şu anda Heilbronn'a geliyoruz. Heilbronn biliyorsunuz Baden-Württemberg'de endüstri Gebiet. Burada ne fabrikası var? Audi fabrikası var. Audi'ler bu Heilbronn'da çıkıyor. Stuttgart'ta Mercedes, Porsche var. Heilbronn'da da Audi var sevgili dostlar. Bugün hafta sonu olmasına rağmen yine trafik var. Ama ben bu yolu dün ters istikamete gitmiştim. Bu şu anki gittiğim güzergah çok feci şekilde tıkalıydı. Hatta kafamda tasarladım, eğer yarın bu yoldan ben gelirsem alternatif yol kullanayım diye. Ama şu anda açık. Şu ana kadar baktım açık. Almanya otobanlarını kısa da olsa size bir göstermek istiyorum sevgili dostlarım. İnşallah bir gün nasip edecek. Sıla yolunda hep beraber böyle izleyeceğiz. Görüyorsunuz zaten Stuttgart, Würzburg, Nürnberg yazıyor. Würzburg, Nürnberg doğru gideceksiniz. Stuttgart sağa ayrılacak. A81'e.
Arkadaşlar çok Wohnwagen gördüm. Bu karavan gördüm. Geçtiğim yerlerde. <clears throat> Bu Eylül ayı geldi mi karavanların mevsimi başlıyor. Çok karavan yolda görebiliyorsunuz. Yalnız bu karavanlarda bir olay daha var. Ben bir iki kere şahit oldum. Polis arabası oluyorlar. <clears throat> Arkasına kamera koyuyor. Siz onu karavan zannediyorsunuz. Halbuki o sizin süratinizi ölçüyor. İleriye bildiriyor. <clears throat> O yüzden dikkatli olmak gerekir. Şu anda Almanya otobanları akıcı. En azından benim bulunduğum istikamet, benim güzergahım. 2 kilometre sonra yol ayrımına geliyoruz. Kreuz'e geliyoruz. <clears throat> Oradan Würzburg, Nürnberg, Stuttgart orada ayrılacak. Bu şerit otoban eskiden iki şeritli, tadilat yaptılar. 3'e çıkarttılar. Hafta arası burası bayağı tıkanıyor sevgili dostlar. Sabah akşam saatlerinde. Sağ şeridi zaten ağır vasıtalar oluyor kamyonlar. Nürnberg, Münih yazıyor. Sağdan gidersen halbuki Stuttgart üzerinden de Münih'e gidiyor ama Münih o Nürnberg üzerinden. Yani Nürnberg'e gelmeden tekrar sağa Münih'e ayrılıyorsunuz. Ben doğru gideceğim. Stuttgart istikametine. Bu amcamın pek fazla keyfi yok galiba. O dolaşmaya çıkmış otobanda. Alın size bir karavan daha. Evet, buradan yarım sağ dönüşte, yarım sağıyla istikamet Stuttgart. Sevgili dostlar. Yalnız bir kırmızılık görüyorum. Ama inşallah bizim yolumuzda değildir. Evet, Mannheim'a bir dostumuzu ziyaret etmeye gittik. Çok da eğlenceli bir iki gün geçirdik. Allah razı olsun, davet etmişlerdi.
Çok güzel hafta sonu vakti geçirdik. Şu anda dönüyoruz. Sağımda bir karavan daha var. Bunlar sağa sola geçecek. Ben de bunlara bir yol açayım. Şimdi bu otoban biraz daha yoğunlaştı. Çünkü Würzburg'dan gelen otobanla bu otoban birleşti. Onun için araç sayısı biraz arttı. Arkadaşlar ben eskiden spedisyon firmasında çalışırken kamyonla buralara çok geliyordum. Onun için buraları çok iyi biliyorum. Baden-Württemberg'in bir iki bölgesini çok iyi biliyorum. O yüzden alternatif yolları da tanıyorum. Ama bugün onları kullanmaya gerek kalmadı. Yol gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünün bir iyiliği de kamyonlar yolda, otobanda yok. Kamyonlar olmadığı için otoban ağır vasıtalar olmadığı için otoban biraz daha <clears throat> rahat oluyor. Ama yer yer tıkanıklar oluyor böyle. Durmasın da yürüsün. Kamyonlar bugün de saat 10'dan itibaren yola çıkamıyorlar. Özel izni olanlar hariç. Allah, Porsche gazı veriyor sevgili dostlar. Şu gördüğünüz otobandaki yukarıdaki kameralarda onlar da kamyonların otoban paralarının aletlerinin olup olmadığını ölçüyor. Ve yanlış akış sayısı verildi mi verilmedi mi onları kontrol ediyor. Eğer otoban aleti ödeme aygıtı yoksa veya yanlış bilgi verildiyse, yanlış tekerlek dingil sayısı verildiyse bu yolun tamamı parasını size gönderiyorlar. Yaptırımlar ağır. Eylül ayı gerçekten güzel oluyor her tarafta. Kasım ayı gelince bu ağaçların yaprakları dökülüyor. Her tarafı etrafı görebiliyorsunuz ama bu yeşilliklerin de verdiği manzara bir güzel oluyor. Biraz evvel bir tabela geçtik, Tripsdrill diye. Orada çocuklar için oyun parkı var. Büyük bir oyun parkı ama. Oraya da bir kere gitmiştim. Şimdi Stuttgart tarafına yaklaşmak üzereyiz.
Şu anda bulunduğumuz yerde, bölgede sürat tahdidi yok. Ama ben yine sürat tahdidi olmayan yerde bile 130-140'ı geçmiyorum. Ne kadar yavaş giderseniz o kadar bir olayı kurtarma şansınız daha fazla oluyor sevgili dostlar. Evet, Stuttgart'a yaklaştıkça trafik yoğunlaşıyor. Stuttgart, Baden-Württemberg'in Hauptstadt'ı. En büyük şehri. Bütün otoparklarda kamyonlar, tırlar bekliyor çünkü ağır tonajlı vasıtalar cuma akşamı saat 00'dan 12'den pardon ya 00 tabii 00 12 aynı şaşırdım. 00'dan pazar akşamı saat 22'ye kadar trafiğe çıkmaları yasak. O yüzden bekliyorlar. Stuttgart'a yaklaştıkça trafik biraz daha yoğunlaşıyor. Arkadaşlar bulunduğunuz yerden başka bir şehre gittiğiniz zaman insanda bir daha bir değişiklik oluyor. Bir enerji depoluyor. Hep aynı şey bulunduğunuz yerde monoton bir hayat oluyor ama en azından bir şehir değiştirdiğiniz zaman veya bir kasaba değiştirdiğiniz zaman insana bir enerji geliyor. Benim de bu gittiğim sevgili dostum Türkiye'den Almanya'ya yeni geldi. 1,5 sene oldu geleli. Kendisi de müzisyen bir arkadaşımız. Birçok enstrüman çalıyor, şarkı söylüyor. Alanya'dan geldi kendisi. Ben TikTok hesabıma da koydum onun şeyini. YouTube'a short videosu olarak da attım.
Çok yetenekli bir arkadaşım. Bir video yaptım onunla beraber. O videoda Almanya'ya nasıl geldiğini videoda uzun uzun anlattı. Hangi etaplardan geçti, hangi süreçlerden geçti, onu bayağı anlattı. Benim bir Mannheim videosunda onu da görebilirsiniz, seyredebilirsiniz sevgili dostlarım. Kendisi geldi, işe başladı. İş yerinde de çok sevilen birisi oldu. Çok fazla Almanca bilmemesine rağmen ama bu A1, A2 imtihanlarını yaptı, başardı, geçti. İşte böylelikle insanoğlu azmettikçe başarmayacağı şey yok. Darısı bundan sonra geleceklerin başına Almanya. En azından o videoda bir bilgi edinebilir gelecek olan arkadaşlar. Vize alma süreci, geliş süreci, işte evrakları falan hepsini anlattı arkadaşım. Bir sabah kahvaltısında bir muhabbet yaptık. O videoyu da seyredebilirsiniz. Ve biraz da olsa, bir nebze de olsa Almanya otobanlarını sizlere göstermek istedim. Şimdi bir ileriki çıkıştan ben çıkacağım. Stuttgart yoluna bağlanacağım. Oradan da eve gideceğim sevgili dostlar. Trafik de bayağı yoğunlaştı iyice. Buradan benim sağ şeride geçmem lazım. 2 kilometre sonra çıkış. Evet sevgili dostlar, kısa da olsa size bir Almanya otobanlarını, bir hafta sonu günün Almanya otobanlarını göstermek istedim. Merak edenler için, bilmek isteyenler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, buluşmak üzere. Bana abone olmayı unutmayın. Like vermeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.